Evet sevgili izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen ilçesi Denizkent bölümümüze geldik. Denizkent'te bir ev tanıtımına gidiyoruz yol boyunca. Şöyle villalara doğru, deniz zaten hemen şurada, şu karşı kısımda. Oksijeni bol, Türkiye'nin oksijen bakımından deniz kenarı olarak Akçay'dan sonra yine ilk bölgelerinden bir tanesi de Denizkent'tir. Onu belirtmek istiyorum. Şöyle etrafta farklı villalar var. Bizim evimiz de bu yol güzergahında, onu belirtmek istiyorum. Harika bir atmosferi var, havası var. Evimize doğru yola çıktık, beraberce evimize gidiyoruz. Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi, Gönen'e bağlı Denizkent Çifteçeşmeler'deyiz. Denizin boyunda villaların olduğu bölümdeyiz. Evet, biz 290 metrekare arsa içerisinde 75 metrekare tabanı alt kısmı, üstü de 75 metrekare, toplamda 150 metrekareden oluşan bir evimizin 2020 yapımı evimizin tanıtımına geldik. Evimiz şurası. Hemen arkamızda gösteriyorum. İki kattan yapılmış harika bir havası var Denizkent'in. Deniz karşı tarafta, onu göstereceğim, paylaşacağım. Çarşı merkezi hemen bizim evimizin sol tarafında kalıyor. Şurada da şu kamyonun olduğu bölümde de sevgili izleyicilerimiz, Çanakkale Bandırma asfaltı, Gönen'e giden asfalt. Ana asfalt da şurası. Burası çok değerli bir bölge. Değerlenmeye de devam edecek. Burada Bursa'dan, Bandırma'dan ve Çanakkale üzerinden devam eden hızlı tren projesi var. Onu belirtmek istiyorum. Şu anda burada doğalgaz yok ama herkes ya şömine ya da soba yakıyorlar. Harika evlerin olduğu Denizkent, Marmara bölgesinin havası en temiz bölgelerinden bir tanesi. Özellikle KOAH hastaları, ciğer problemi yaşayanlar, burada yaz kış kalan o kadar çok insan var ki yine Gönen'den gelen, Biga'dan gelip kalanlar veya farklı şehirlerden gelip yaşayan kişiler var. Onu belirtmek istiyorum. Etraf zaten yan tarafta yeni bir bina daha yapılmış, görüyorsunuz. Komşunuz bu bina. İleride 4 tane daha villa yapılıyor. Ve bu villaların arka kısmı, yani devam eden kısmı plaja çıkıyor. Onu belirtmek istiyorum. Yolumuz şu anda bu şekilde. Buraları yeni yerleşim yeri olduğu için şöyle de gösterelim. Farklı villalar var. Yani komşularınız olacak bu evi alırsanız. Yine farklı komşular da böyle bahçelerini, evlerini yapmışlar. Kimisi tek, tek katlı yapmışlar, kimi de çift katlı yapmışlar. Bizim evimizin kapı girişi bu şekilde. Etrafı komple yeşil tellerle çevrilmiş. Çok şirin bir ev. Burayı hem yazlık olarak kullanabilirsiniz. İsteyen havası için özellikle kış yaz kalanlar da var bu arada. Onu belirtmek istiyorum. Daha çok yeni bir bina. Sadece bakım olmadığı için bazı yerlerini ufak tefek tadilatlarla toparlarsanız burada yaşayabilirsiniz. Gelin şöyle dış kısmını göstereyim sizlere.
Evet, sloganımız burada. Bağlantı buraya yapılmış zaten, görüyorsunuz. Evimizin girişi bu şekilde sağlı sollu. Böyle etrafını çitle çevirmişler. Oldukça güzel ve şirin. Hem yazlık hem de kışlık olarak ya da İstanbul'un engebesinden veya yurt dışından da çok müşterilerimiz arıyorlar. Böyle bir yer arıyorsanız harika bir yer. Görüyorsunuz kapı girişimiz bu şekilde. İki kattan oluşuyor. Üst katta bir açık veranda, alt katta böyle sinekliklerle kapatılmış kapalı bir verandamız var. İlk önce bahçe kısmımızı gösterelim. Sonra evimizin içerisini tanıtacağım sizlere. Evet, burada bir meyve ağacımız var. Yine yan tarafında da bir meyve ağacımız var. Burayı çimlendirebilirsiniz, çiçek ekebilirsiniz. Keyfinize göre döşeyebilirsiniz ağaçları. Evet, bu arada binamız hem mantolaması olmuş, onu belirteyim, hem de Yutong'la yapmışlar. Mal sahibimiz bize bunu belirtti. Zaten mal sahibimizle görüştüreceğiz. Ağaçlarımızdan bir tanesi meyve ağacımız, galiba kiraz diye biliyorum. Burada bir kiraz ağacımız var. Şurada yine bir incir ağacı diye biliyorum. Ya incir ya armuta benziyor, tam da bilemedim ama hemen bir ağacımız daha var. Yine şurada bir meyve ağacımız var. Yaklaşık 3-4 metre sırayla yapmışlar. Zaten görüyorsunuz komşu da böyle bir duvar yapmış, evini yapmış. Halihazırda komşunuz da var. Yine bir meyve ağacımız da hemen evimizin dibinde zaten. Şöyle paylaşalım. Çiçek de açmış, ne kadar güzel. O kadar temiz havası var ki buranın havası için bile alınabilecek evlerden bir tanesi. Burası ardiye odası bizim evimizin. Buraya da odunluk tarzı bir şey yapmışlar. Yine bahçemizin her tarafında hemen hemen meyve ağaçları var. Köşede meyve ağacımız var. Yine bahçeli evlerde olmazsa olması yine bağlantı yapmışlar. Bahçe hortumu içinde yer hazır. Şuraya boydan boya şurada bu kısımda meyve ağacı yok. İsteyen meyve ağaçlarını ekebilir, dikebilir. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Bahçemiz bu şekilde. Evet, bahçe kısmını tanıttım ben sizlere. Şimdi de evimizin giriş kısmındayız. Bu şekilde altı kapalı bir veranda yapabilirsiniz. Tabii bunları istemezseniz bunları söker atarsınız. Açılır kapalı da cam koyabilirsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Burası evimizin en güzel yerlerinden bir tanesi. Aslında üst kat da çok güzel ama burada bir mangal yerimiz var. Odunları koyma yerimiz var. Lavabo yeri bırakılmış. Elektrik panomuz burada. Üstü de bu şekilde kaplanmış.
Evet, keyifli bir yer. Çok güzel havası var buranın, Denizkent'in özellikle. Onu belirtmek istiyorum. Evimizin kapı girişinden girelim. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, bizim evimizde alt katta bir adet salon, bir adet mutfak, yine arka kapıdan çıkılan verandamız ve tuvaletimiz, lavabomuz var. Üst katta da 3 tane yatak odamız var. Onu belirtmek istiyorum. Evet, salonumuz bu şekilde. Yine penceremiz PVC, harika bir salonumuz var. Büyüklüğü de bence gayet yeterli. Aynı zamanda ben olsam şöyle yapardım. Şu kısma da olabilir. Şu kısma bir soba kurmuşlar. Şöyle göstereyim. Evet, soba yeri burada. Ha, dileyen buraya şömine yapabilir ya da soba yine maşını da kurabilir. Dileyen de kat kalorifi özellikle elektrikli sistemden döşetebilirsiniz. Salonumuz bu şekilde. Evet. Şu anda mavi boyanmış ama keyfe tabii keder. İsterseniz beyaz yapın, gri yapın, sizin bileceğiniz bir şey. Buraya şu anda kapı yapmamışlar. İsteyen buraya bir kapı yaptırır. Hemen mutfağa geçişimiz var. Evet, mutfağımızı gösterelim. Mutfağımız bu şekilde. Normal mutfak dolaplarımız, tezgahımız yapılmış. Öyle çok bir masraf yok. Yeni bir ev dediğim gibi. Buradan verandaya çıkış var. Onu da en son paylaşacağım sizlere. Kapalı bir yer yapmışlar. Her bahçeli evde olması gereken. Buraya tabii birazcık dekorasyon yapabilirsiniz tekrardan. Evet, alt katımız bu şekilde. Alt katımızda hemen şöyle bir tane herkesin kullanabileceği tuvaletimiz ve lavabomuz mevcuttur. Alt katta olmazsa olmazı. Evet. Şöyle tahta merdivenler göstereyim. Aslında ahşaptan merdiven yapmışlar ama halı koymuşlar. Ben oradan gösteriyorum sizlere. Evet, üst katımıza çıktık. Üst katta hemen ilk sağdan başlamak istiyorum. Evet, deniz kentin havasını alacağımız mis gibi küçük bir çocuk odası ya da tek kişi yatak, bir de dolap, misafirinizi burada yatırabilirsiniz. Harika bir havası vardır, onu söylemek istiyorum öncelikle. Evet, burada bir tane tuvalet, banyo, ortak kullanım, lavabo ve duş yerimiz var. Üst katta yine. Orayı da gösterelim, paylaşalım. Bir duş kabin eksiği var bence, onu da yaptırabilirsiniz. Evet, burası üst kattaki yatak odalarından bir tanesi. Misafir yatak odası, çocuk yatak odası olabilir. Çünkü 3 tane oda var. Tavanlarda yine led ışık olmuş bir tane. Bunlar modaydı zaten biliyorsunuz bir dönem. Ufak tefek boya badanayla harika bir ev. Onu belirtmek istiyorum. Kapılarımız Amerikan kapı. Gayet temiz. Sadece biraz temizliğe ihtiyacı var. O kadar.
Evet, burası da bir yatak odası aynı zamanda. Bir gömme dolap yeri bırakmışlar. Bir yatak yerimiz hazır. Şu şekilde bir oda. Ve tabii ki yazlığımızda, evimizde daha doğrusu. Yine üst katta bir verandamız var. Harika bir hava. Harika bir deniz havası var burada. Görüyorsunuz ne kadar büyük. Nereden nereye kadar gidebiliyorum. Böyle bir de çatımız da düzgün. Onu belirtmek istiyorum. Mantolama var. Dediğim gibi zaten sesi geliyor. Yutong'la yapmışlar bu binayı, mal sahibi o şekilde dedi. Şu kısımda deniz var. Arka kısımda şu anda otlardan gözükmüyor ama paylaşacağım sizlere. Özellikle çarşı meydanımızı da göstereceğim. Komşuların olduğu. Şöyle gösterelim mi? Buradan daha güzel manzara. Şu şekilde göstereyim. Birçok komşumuz da var aynı zamanda. Burası Gönen'in deniz bölümü. Deniz kentteyiz çünkü. Evet sevgili izleyicilerimiz, ben çarşı merkezde sizlerle paylaşacağım. Denizkent'te cami ve market yaz kış açıktır. Onu belirtmek istiyorum ve plaj kısmını da gösterelim, paylaşalım sizlere. Evet sevgili izleyicilerimiz, Denizkent bölgesinde plajımız bu şekilde. Karşısı deniz, zaten sizlerle paylaşıyorum. Şöyle merkeze, Denizkent'e doğru ilerleyelim, devam edelim. Farklı evler var. Onu göstermek istedim. Yollarımız bu şekilde. Plaj burada başlıyor sağ tarafta ve devam ediyor. Böyle Denizkent bölgemizde farklı villalarımızın, evlerimizin olduğu bir bölüme doğru devam ediyoruz. Sizlere hem bu kısmı hem plaj kısmı paylaşmak istiyorum. Bizim tanıttığımız arsa veya villa özellikle plaja çok yakın. Yaklaşık 809 metrekare ya da 1 kilometre mesafede. Denizkent özellikle şu günlerde çok revaçta olan bölgelerden bir tanesi oldu. Çok farklı sıfır villalar yapılıyor. Zaten gösteriyorum, bir yandan da paylaşıyorum sizlere. Yaz kış açık. Burada yaz kış kalanlar var. Onu da belirtmek istiyorum. Zaten evleri görüyorsunuz. Şöyle karşısı deniz, Marmara Denizi. Karşı taraf Erdek Ocaklar. Bizim Denizkent'in devamı da Karabiga tarafı. Onu da belirtmek istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, Denizkent'teyiz. Arkamda Denizkent'in muhteşem deniz sesini, su sesini duyuyorsunuz. Buranın plajı her yer kum. Onu belirtmek istiyorum. Şu anda tabii kış mevsimi ama temizlik yapılınca harika bir plajı var. Plajı böyle kumdan. Derinliği de ben sürekli denize geldiğim için buraya çok bir anda bir derine girmiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Arkam zaten arka tarafımız Erdek, bu taraf Bandırma, Ocaklar hep devamında. Marmara Denizi'ndeyiz, Gönen'deyiz ve Denizkent'teyiz. Mis gibi denizimiz arkada. Yine plaj yerimizdeyiz. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle gelelim, yer değişelim.
Güzel bir gündeyiz. Hava çok güzel ama kış ayındayız. Denizkent çok geniş bir alana yayılmış. Şuradan başlıyor. Alanı zaten görüyorsunuz. Çok güzel evler var. Havası o kadar temiz ki mis gibi iyot havası var. Deniz havası var burada. Etrafta zaten birbirinden güzel yerlerimiz var. Cami kısmını da göstereceğim. Çok güzel evlerimiz var. Arsalarımız var burada satılık. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Aynı zamanda arka kısım, arkamda paylaştığımız yerim Denizkent'in kafelerden bir tanesi. Kafe 66 diyorlar. Yaz kış içi dolu zaten. Yürüyüş yapıyorlar. Yürüyüş yapanlar, tabii yazın denize girenler burada bu bölgede sizlerle paylaşmak istedim. Bir de çarşı kısmına bakalım beraberce. Ve sevgili Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, değerli takipçilerimiz, Gönen Denizkent bölgesindeyiz. Camimiz arkada. Harika büyük bir camimiz var. Bursa Çanakkale ana asfaltının hemen alt kısmındayız zaten. Ve harika evlerin olduğu bir bölümdeyiz. Marketimiz hemen aşağı kısımda. Evleri zaten paylaştım. Yolları, sokakları bu şekilde. Harika bir havası var. Yaz kış yaşanılacak bölgelerden bir tanesindeyiz. Özellikle deniz kenarında evim olsun, arsam olsun diyorsanız sizler beni arayabilirsiniz her daim olduğu gibi. Telefon numaramı zaten paylaşıyorum. 0554 377 32 33 onu belirtmek istiyorum. Fiyatımızı hemen açıklama kısmında sizlerle paylaşacağız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki biz bütün satışlarımızda alıcıyla satıcıyı buluşturuyoruz, görüştürüyoruz. Bunda hiçbir sıkıntımız yok, onu belirtmek istiyorum. Harika bir yer çekimi yaptık, sizlerle paylaştık. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.